Sabah uyanınca bir şey fark ettim. Ben hiç Bedwars oynamıyorum. Oynayayım. Değil mi? Oynayayım. Değil mi? Oynayayım mı? Değil mi? Oynayayım. Başta gördüğünüz gibi P V P'm çok kötü. Bu yüzden geliştireceğiz. Baba geliştireceğiz. Ben niye görünmez oldum? Kömür birim. İlk defa Bedwars oynuyorum. Bedrock'ta falan oynamıştım da şimdi şeyde oyun daha yeni oynuyorum. Java'ya ben daha yeni alışıyorum. Bir de P V P'm kötü olduğu için sıkıntı o sıkıntı. E, ne oluyor lan? Neyse gidelim. Double. Şimdi ne seçelim? üç kişi, üç kişi, üç kişi olacağım ben. Ben takımıma güveneceğim. Ben kırmızıyım.
Olağanüstü anlaşma. Maymunlar nasıl anlaştıklarını bilmiyorlar ama anlaşıyorlar.
Ne oluyor lan? Sunucumdaki oyuncu Bedrock kafesine hapset. Gelin. Gelin. Gelin beyler. Gelin beyler. Götüne sopa sokacağız onların. Beyler. Beyler. Aziz Allah. Marketten al, hemen bir şeyler alın. Beyler. Beyler. Obsidyen. Yün beyler. Yün aldım beyler. Yün aldım. Yün aldım. Yün aldım beyler. Beyler çekilin. Arkadan ezan okunuyor beyler.
Olağanüstü takım çalışması.
Sen A F K mısın beyler? Beyler. Oh beyler oh. Mükemmel. Ben gidiyorum beyler. Beyler zengin olduk. Dahta. Dahta alamıyoruz beyler. Sıkıntı beyler. Ben burayı döşeyeceğim beyler. Ne oluyor lan? Beyler ne oluyor? İlk defa oynaya, ilk defa Bedras Bedwars oynayan çocuğun hain şey. Ya annenin gel.
Dünyanın en adil savaşı.
Ya uç. Yeni oynamaya başlamışım. Ben neyim şu an? Ben ahtapotum.
Daha Ceco. Ceco ile et- etkileşime giriyoruz. Etkileşim. Oha, Creeper. Creeper beni patlattı. Sıkıntı baba, sıkıntı. dört ve ben dört ve dörde gireceğim. Ee, ben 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 maviye gireceğim. Maviler güçlü görünüyor. Ben niye sana kaptan diyorum ama? <laughs> Egoistlik devam baby. Geliyoruz. Ver, ver onu, ver, ver onu. İşte şimdi canını verir misin oğlum? Koş, koş, koş. Kapa. Adam hemen öldü. Adam öldü. Ya bana da ver biraz cimri. Oba. Koş. Ben burayı kaplayacağım. Sıkıntı yok beyler. Ya birader sen ne yapıyorsun bak? Okul neden açıldı?
Kapalı.
Bak çok takıldım. Adamla aynı anda öldü. Hepsini ben çalacağım. Git Selim dede. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz beyler. Gidiyoruz. Kırmızı takım öldü. Kırmızı takım öldü. H T P P. Öyle bir şey değil. Hüseyin öldü. Hiç kılıcım yok. Ben nereye gidiyorum? Gangu, lingangı. Geleni öldüreceğiz beyler. Geleni öldüreceğiz. Lingangu. Bakalım kılıç. Kılıç yedi altın. Bana yedi altın versene. Reis.
Benim niye tatlı kılıcım güçlendi? Heh, tamam. Hayır. Ne? Kim yaptı bunu? Bizim eleman mı kırdı? Artık ölen öldü birader. Ölen öldü. O yüzden ben kaçıyorum. Ben savaşmayacağım. Ben savaşmak yok. Ben ben altıma sıçmak. Abi bana bak. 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 Hayalet olabilirim ama bana bakacaksın köle. Sen benim kölemsin. Bunların da yatağı kırılmış ki. Bu sarı ibnesinde. Yok, kırılmamış. La... Aga be. Şimdi iki kişilik gireceğim. Bizim iki adamlar. Götleri tırmalar. Hmm. Ben maviye güveniyorum. Maviye girdim değil mi? Ben mavi. Ben maviyim. Lan? Lan? Heh, tamam. Hadi koş. Koş aslanım. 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 Sen savaş aslanım. Ben alacağım bu turu aslanım. Ben adamım. Böyle al. Bu sefer dört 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 oynayacağız. Bu sefer kazanacağız birader. Bak ne güvenirdim ben. Sarıya giriyorum. En sevdiğim renk sarıdır. Birader. Ben niye mavi oldum ama ben sarı istiyordum. Lan bana da verin. İbneler. İbne. On demir. Al. Al kanka. Al. Geleni. Lan niye kimse yatağı kapamıyor? Bizim adamlar mal. Adam kaç tane yün almış?
Adamlar ok almış. Gel. Dur. Bekle. Bekle. Bana bir tane altın ver. Altın. Lan nereye gidiyorsun? Adam benim koyduğum blokları kırmış. Bak benim taktiğim, adam burada blok yok sanacak ama Çin Seddi gibi bir şey var. İnşallah Cengiz Han değildir. Burayı bak. En çok burayı. Kanka. Kanka. Götümüzü ısıracaklar kanka. Götümüz gidecek. Bir de biz dört kişiydik. Birader niye iki kişi kaldı? Tahta. Dört altı. Tahta. Bu arada ilk başta bizim salak ananız kılıç almak yerine tahta almış. Dört tane altına on altı tane tahta geliyor. Adam şey almış. Kılıç yerine üç tane de altın verip ne oluyor birader? Siktir. Siktir. Düştüm, al. Al şunu, al al. Al al al. Gel. yirmi dört altın mı? Gel. Gel birader. Yazısı bile gözükmeyecek. Ben öyleyim bu builder'ım. Geliyor, geliyor, geliyor. Amına kodum. Geliyor, geliyor. Kim geliyor oğlum? Evet. Strese girince çocuk taklidi yapıyorum. Da. Bu arada yetmedi. Sikerim böyle. Ben Nether'ın amına şöyle değiştirelim. Yerini değiştiremiyorum ki ibinenin.
Oba. Okçu abim. Oğlum. Bak bana bak. Onun buradan mı geliyor bu piç? O s**tir. Geliyor. Yıldız oyuncu. İkiniz arkamdan da bir şey yapamasınlar diye. Sıkıntı. Evet. Evet. Ya kimse gelmiyor. Çok sıkıntı. Evet, iki binde kaldık. iki binde kaldık. Farklı bir şey yok. Okum var. He, gel amına koyayım, gel. Gay falan değilim ben. Ama oyna. Ne oluyor lan? Ha siktir. Kanka sen bakmıyor musun bunlara? Has süttür. Kanka gel. Gel, mevzu var. Vur kanka vur. Ben dikeceğim. Bomba mülayim nerede lan? Gelenin amına koyarız. Has süttür. Nether taşı patlayabiliyor biliyorsun değil mi? Has sikeyim ya. Siktir. Bana ver, bana, bana. Oba. Kafasını bir çıkarsın öldüreceğim ibneyi. Of, İbne. İbne senin kelleni alacağım İbne. Ne? Hile mi lan bu? Sarp bizi bekliyor. Lingan guli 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 vacha lingangu. Kanka ver. Hasi. Beyler yatağımız kırılmış. Götümüz sikilecek. Gel buraya Zümrüt.
Ananı Ananı sinirlendim. Bedwars Double. İki kişilik lan. Bir kanka bulup onunla şey yapacağım. Nasıl dolu lan? Ananın amı. Yeşil takımım ben. Gergedan. Koş. Koş. Gel. Gel. Oğlum bura niye bu kadar karanlık? yirmi dört. Ah tam yirmi dört. Ananı sikeyim. Koş. Koş kankan. Hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Koş. Kanka geliyorlar kanka. Dadaş, dadaş, dadaş bana acil, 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 acil dadaş. Adamın bir yapmasıyla bu arada yok oluyoruz. Bir de kazması varsa sik kanka. Kankam ebemiz sik. Kanka la. La yapma la. Yes. Ama şöyle bir şey var. Biz sonsuza kadar atlayabiliriz. Whee!